Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı revani tarifini paylaşacağım. Bu tarifin diğerlerinden farkı üzerine krem şanti sürmedim, sadece muhallebi hazırladım. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. 1 su bardağı şeker ve 2 su bardağı su koyuyorum. Hafifçe karıştırıyorum. Üzerine bir dilim limon ekledikten sonra yaklaşık bir 10 dakika kadar kaynatacağım. Şimdi içini hazırlayacağız. 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ne kadar iyi çırparsak kekimiz o kadar kabarır. Şu şekilde beyazlayana kadar, köpük köpük olana kadar çırptım. Ardından 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı irmiğimi ekledikten sonra bir tur daha karıştırıyorum. Şimdi unumuzu koyacağız. Unu ve kabartma tozunu her zaman eleyerek koyalım arkadaşlar. Bu da kekimizin kabarması için önemli ve unun topak topak olmaması için önemli. 1 su bardağı unun içine 1 paket kabartma tozu attım. Ve onu da karıştırdım spatula ile. 1 su bardağı mavi, mor ya da haşhaş. Onu da atıp şöyle birkaç tur çeviriyorum. Dikdörtgen borcamımın içine aldım. Güzelce kek harcını dikdörtgen borcamın içine koyuyorum. Alt üst açık 180 derecede fırında pişiriyoruz. Şimdi muhallebisini hazırlayacağım. 1 paket vanilyalı puding ve 3,5 su bardağı sütümü pişiriyorum. Pişirirken dibinin tutmamasına dikkat edelim. İçine bir paket toz krem şanti ekliyorum. O da vanilyalı.
Bu arada ocağın altını kapattıktan sonra ekliyorum toz krem şantiyi. Ekledik. Güzel bir kıvam oluştu. Bu toz krem şanti muhallebinin üstünün koyu olmasını, donmasını engelliyor ve güzel bir tat veriyor. Çatalla kekimi deldim. Kekin şerbetini güzelce her yerine yedirerek döküyoruz. Hazırladığım muhallebiyi de üzerine döküyorum ve ardından bir spatula yardımıyla güzelce düzleştiriyorum. Kekimiz hazır. Bu arada şerbetini döktükten sonra yaklaşık 1 saat kadar dinlendirip muhallebisine döktükten sonra buzdolabında beklettim soğuk servis etmek için. Soğuk servis her zaman daha güzel oluyor sütlü tatlılarda. Afiyet olsun efendim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.